Beşiktaş ilk maçı Dublin'de dört bir kazandığı Saint Patrick's maçının ilk yarısını ilk otuz beş dakikada yediği iki golle iki ila sıfır geride tamamladı. Devre arasında takım içeri giderken herkesin aklında geçen sezon geldi. Ezeli rakipleri Fenerbahçe ve Galatasaray'ı yenen, Bilbao'ya sahayı dar eden Beşiktaş'ın herkesin tokatladığı Adana Demirspor'a yenilmesini hatırladı. Centilmen diye G Ö N D E R I L E C E K T I maçın devre arasında Ole Gunnar Solskjaer Başkan Serdal Adalı'nın kibar As Başkan Hakan Daltaban'ın ise centilmen dediği ceketini çıkardı, attı, şimdiye kadar kimsenin görmediği Viking kanını ortaya koydu. Norveçli teknik adam devre arasında oyuncularına çok sert sözlerle yüklendi. İrlanda ekibine elenmeleri durumunda bunun altında kimsenin kalkamayacağını anlattı. Maçtan sonra açıklamalara yansıdı. Maçtan sonra devre arasında neler söylediğini Solskjaer şu şekilde anlattı: devre arasında güçlü kelimeler kullandık. Daha iyi, daha kaliteli, daha hızlı oynamamız gerektiğini konuştum. Baskımızı daha agresif yaparak birebirlerde daha güçlü olmamız gerektiğini söyledim. Oyuncularım da iyi cevap verdi. Udoha'da devre arasında yaşananları şu şekilde değerlendirdi: devre arasında hocamız net mesajlar verdi. Daha hızlı oynamamız gerektiğini, tek paslar yapmamız, savunma arkasına koşular yapmamız gerektiğini konuştuk. Arroyo ve Jurasek'i istemiyor. Solskjaer'in en fazla tepki gösterdiği iki isim Ken N Y Arroyo ile David Jurasek oldu. Norveçli teknik adam Elan Ricardo gibi zaten Ekvadorlu genç oyuncunun da kiralanmasını istiyor. Jurasek'le ise mümkünse kiralık anlaşmasının feshedilmesini talep ediyor. Bir an önce Rıdvan Yılmaz'ın transferinin bitirilmesini hayal ediyor.